Projede, programda yapılacak güçlendirme. Ee, bina güçlendirme yöntemlerinde e, kolonlarımızın sarma yöntemi var. Mantolama dediğimiz
İnşaat Mühendisleri Odası Kocaeli Şube Başkanı Ali Akgün, performans analizine göre mühendisin karar verdiği projede yapılacak güçlendirmenin kolon sarma yöntemi, mantolama, çelik donatılar olduğunu ifade ederek binalara ilave yapılan perdeleme de olabileceğinin altını çizdi.
veya yirmi santim gibi dışarıdan aynı e, ısı yalıtım mantolaması gibi sarılan e, yöntemle yapılan güçlendirme sistemleri var. Binalara tabii ilave yapılan perdeler e, olabiliyor. Yani seçilen, mühendisin tasarladığı, işte yönetmelik kurallarında tasarlanan yöntemlere göre e, ilave perdeler çıkabilir.
Hı hı.
Bunların e, tabii onların da yapım metotları var. Yani binadaki mevcut kolonun sıyrılması, e, sonradan dökülecek mantolamanın betonunun mevcut betona yapışması için çentik açma, e, işte
Yönetmelik kurallarınca mühendislerin tasarladığı yöntemlere göre yapım metotlarına uyulması gerektiğini söyleyen Akgün, kolonların boyutlarının güçlendirilerek kapasitesinin artırılması söz konusu olduğunu belirtti. Başkan Akgün, bu periyotlarda beton sınıfı da çok önemli olduğuna dikkat çekti ve her binaya güçlendirme yapılabileceğini söyledi.
binalar güçlendiriliyor. Bunun yanı sıra tabii e, temelinin de ona göre güçlendirilmesi gerekiyor. Radye temelse e, belki ilave e, işte beton aksamlar yapılabilir. Sürekli temellerde temelin, yani yapının yükünün zemine aktarıldığı noktada temas yüzeyinin geliştirilmesi gerekebilir. E, bir de işte günümüzde çıkan karbon fiber yöntemi var. Bu da e, bu yöntem de şu anda çok konuşuluyor, çok değerlendirilen bir yöntem.
Hı hı. Evet.
Bu da nasıl yapılıyor? Uygulama metotları, uygulama yöntemleri var. Bu binanın e, veya işte kolonun binaya olan e, kapasitesinin, yani yük taşıma kapasitesi artırılması için binanın çevresine aynı böyle kolumuzu alçıya aldığımız gibi sarılan ve yapı kimyasalı epoksilerle güçlendirilen bir yöntem. Bu da ayrı bir yöntem. Ama tabii bizim en önemli olan noktamız binalarda güçlendirmede kolonlarımızın güçlü olması. Kolon ve temelin. Çünkü binanın bütün yükleri kirişler yardımıyla döşemeye mi kolona aktarılıyor, kolon da temele gönderiyor. Yani epoksinin de bir e, epoksi, e, karbon fiber sarmanın da bir yönetmeliği, uyacağımız kuralları, sistemi var. Bu hani etriyenin nasıl beton içinde sararak hani betonumuzun basınç altında dağılıp patlamasını önlediği gibi bu da dışarıdan sarıp e, şu an işte çelikten daha kuvvetli olduğunu uzmanlar tarafından söyleniyor. Bunların da yapılmasında bir sakınca yok.
Peki her binaya her güçlendirme yapılabilir mi?
Ya işte bunu da tasarımcı mühendisin e, yani nasıl bina yapılırken mühendis tasarlıyor. Kolonlar işte kırka yetmiş olsun, altmışa altmış olsun ya da e, işte döşemenin boyutlandırılması, kirişin boyutlandırılması gibi bunun da boyutlandırılması yani yönetmeliğin belirlediği sınırlara göre yapılabiliyor. Yani her bina olabilir. Bu mühendisin e, sorumluluk alarak, tasarım yaparak tercih ettiği yönteme göre mantolama olabilir, karbon fiber yöntemi olabilir. Başka yöntemler de var. Mesela bir çelik kafesle sarıyoruz şeyleri, E, kolonları. Yani kolonların dört köşesinden ortasından aynı şey gibi onu da e, kolonu sıkı sıkı e, yapıştırıp e, işte kuşaklarla, işte lama demirlerle kaynaklar yapılarak bu yöntemler de var. Bunların tamamı binaya e, güç kapasitesini arttırmak için yapılan yöntemler.